Evet arkadaşlar merhaba. Yoğun bir gün. Bayağı değil mi? Hepimiz için. Dün biraz şey yaptık. Dün yapmayalım dedik. Bugün hepsini bir aradan çıkartalım güzel bir şekilde. Evet, bugün ambulans servis eğitimi artık teorik kısmını bitiriyoruz. Teorik kısmı bitiyor arkadaşlar. Bundan sonra uygulama kısmında konuya başlarken uygulamalardan önce tek tek anlatacağım. Uygulamayı anlatırken de dinleyeceksiniz. Ama şimdi sınav öncesinde konuları yetiştireyim. Şöyle rahat rahat sorularımı sorayım. Anlatmadığınız vesaire gibi ifadelerle zaten karşılaşmayacağımı düşünüyorum. Şimdi bugün, geçen hafta ana sedyeyi anlattık. Bugün geri kalan ekipmanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunlar nedir? Şimdi ana sedyeyi zaten konuştuk. Arkadaşlar 160 kilogram aklınızda bulunsun. Yani ana sedyenin de faraş sedyenin de omurga tahtasının da taşıma kapasitesi 160 kilogram. Kombinasyon sedyenin 160 kilogram. Arkadaşlar bunu unutmuyorsunuz. Geldik kombinasyon sedye. Arkadaşlar kombinasyon sedye katlanabilir bir sedye, sandalye, asansörlerde falan kullanmak için, merdivenlerden indirip çıkarabilmek için hastayı bilinci kapalı hastalarda kullanılmaz. Bilinci kapalı hastalarda kullanılmaz. Tekrarlıyorum, bilinci kapalı hastalarda ne yapamayız? Kullanamayız. Onun yerine arkadaşlar hastayı aldınız. İki tane bakın kemeri var. İki tane kemer mevcut. Bu iki kemerden herhangi bir şekilde bu iki kemerden bu kapatırken, yani bu göğüs kısmına geldiğimizde mutlaka yumruğumuzu koyuyoruz ki ya da derin nefes almasını söylüyoruz hastaya. Hastaya derin nefes almasını söyleyerek değerli arkadaşlar ne yapıyoruz? Kemeri sıkıyoruz. Hasta rahatlıkla nefes alsın. Bakın kombinasyon sedyeyi kullanmadan önce hastaya mutlaka travma şüpheniz ne olursa olsun hastaya arkadaşlar boyunluk takmanız gerekli. Ambulansta ikinci hasta almanız gerektiğinde Birinin bilinci açık, sizde oryante, serum verdiniz, damar yolu açtınız. Ambulansa transferini sağlamanız lazım. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar, sabitliyorsunuz. Ambulansın içinde hastanın transferini sağlıyorsunuz. Asansör için unutmuyorsunuz. Merdiven için bilinci kapalı hastayı ne yapmıyoruz? Kullanmıyoruz. Geldik faraş sedye. İkiye ayrılabilir arkadaşlar. Transfer sedyesidir. Bakın. Transfer sedyesidir. İlk yardım sedyesi değildir. Taşıma sedyesi değildir. Transfer sedyesidir. Bir, ne yaptık? Yerden aldık hastayı, kaşıkladık. Skop. Ne yaptık? Omurga tahtasına. Ne yaptık? Vakum sedyeye. Bundan aldık ana sedyeye. Hayır, koyamazsın. Bir de sizde oryante değil hasta, kavgacı bir hasta ise arkadaşlar sabitlemek için bunun ters tarafı şurası ağız kısmına gelecek şekilde ters bir şekilde hastanın üstüne örtüp kemerlerini ne yapabilirsiniz? Sıkabilirsiniz. Hasta hareket edemez, kaçamaz. Yani deliriumu olan hastalarda hastayı sabitlemek için polisin yardımıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. 160 kilogram transferi ayda bir lityum bazlı solüsyonla hareketli parçaları yağlanması lazım. 2 metreye kadar, 2 metreye kadar, 2 metre 10 santime kadar arkadaşlar genişleyebilir. Bakın şuradan şu iç kısımdan yukarı doğru ne yapar? Bir genişleme yapıyor. Hafta zaten vizelerden sonraki uygulamalarda göreceğiniz bir sedye 160 kilogram olduğunu unutmuyorsunuz. Evet, vakum sedye arkadaşlar. Vakum sedye tüm vücudu sarması için kullanılır arkadaşlar. X-ray ışınlarından geçirgendir. 2 saat ve üzeri eğer transport sağlayacaksanız omurga tahtasından vakum sedyeye almanız gerekir. Omurga tahtasından vakum sedyeye almanız gerekir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Şunu birazcık daha büyüteyim. Ambulansta da bu şekilde katlanır. Şurada bir valfi var gördüğünüz gibi. İçindeki havayı aldığınızda hani bu sahillerde falan yazın gidiyorsunuz oturuyorsunuz ya, armutlar var. Onunla içindeki granüller vücudun şeklini alır arkadaşlar. Vücudu tam sabit bir şekilde Tutar. Unutmayın, boyunluk takmadan önce tüm takıların çıkartılması gerekir. Boyunluk takmadan önce tüm takıların çıkartılması gerekir. Boyunluğu taktık. Hasta fleksiyon, ekstansiyon ne yapamaz arkadaşlar? Yapamayabilir. Bunları anatomiden hatırlıyor olmanız lazım. Size bir faydası mutlaka dokunur. Gelelim sırt tahtası. Arkadaşlar, bu iki kişi tarafından kullanılır. Özellikle omurilik zedelenmesi ve bacak bölgesindeki problemli olan hastalar için tasarlanmıştır. Baş sabitleyicisi mevcuttur. Hastanın başının yana kayması önlenir. Örümcek diyoruz arkadaşlar. Bakın buna biz örümcek diyoruz. İsterseniz 3 kemerle de kullanabilirsiniz ama daha sağlıklı olanı örümcektir. Bunun da uygulamasını ne yapacağız? Yapacağız. O gün ana sedyede söyledim. Tekrarlıyorum. Hastanın başı her zaman önde olacak şekilde transportu sağlanır. Yani hastanın başı ne olacak? Önde olacak arkadaşlar. Bu çocuklar için arkadaşlar. Burada da ayrı bir transfer sedyesi. Defibrilatör. Ket yeleğini arıyorum. Evet, şişme ateller. Arkadaşlar, şişme atellerde unutmamanız gereken alt ekstremitedeki nabızın varlığı, nabzın kontrolü. Tamam mı? Atellemeyi mutlaka iki kişi yapmanız gerekli. Üst ekstremite ile alt ekstremiteyi içine alacak şekilde olması lazım. Üst ekstremite ile alt ekstremiteyi içine alacak şekilde yapıyor olmanız gerekli. Evet. Şöyle ket yeleğinden bahsetmek istiyorum. Vakum ateller, şişme atel, traksiyon atel. Traksiyon atel artık kullanılmıyor arkadaşlar. Traksiyon atel artık kullanılmıyor. Daha çok işte kırık kemik uçlarının yumuşak doku ve ana damarlara zarar vermesini engellemek için gergide bırakılıyordu. Artık kullanılmıyor arkadaşlar. Evet. Boyunlukla ilgili söylediklerimi unutmayın. Boyunlukla ilgili ilk önce hastaya boyunluğunu takıyoruz. Hastanın takılarını çıkartıyoruz. Hareket etmesini engelliyoruz. Hangi hareketleri yapamayacağını bilmenizi istiyorum. Ve geldik ket kurtarma yeleği. Şimdi araçtan hastayı çıkaracağız. Hastanın solunumu yok, nabzı yok. Hastaya ne yapmanız lazım? Solunum sıkıntısı var, nabız problemi var. Hasta sizde oryante değil. Hastaya CPR başlamanız lazım. Temel yaşam desteği başlayacaksanız Rentek manevrası.
Rentek manevrası arkadaşlar. Bakın hastaya eğer ket yeleğini takacak vaktiniz yoksa, hastayı acilen çıkartıp CPR'a başlamanız gerekiyorsa arkadaşlar mutlaka ama mutlaka Rentek manevrasıyla hastayı dışarı almanız lazım. Ket yeleği X-ray ışınlarını geçirir arkadaşlar. Şu gördüğünüzün içi tahtadır. Çeneyi ve başı sabitlemek için bu da baş yastığıdır. Bunların uygulamasını hepsini tek tek göstereceğim. Teorik kısımlarını bilmeniz gerekli. Fara sedye ve omurga tahtasını alırken de kütük yuvarlama tekniğini kullandığımızı unutmayın arkadaşlar. Fara sedye ve omurga tahtasını alırken kütük yuvarlama tekniğini kullandığımızı unutmuyorsunuz. Kombinasyon sedyeyi anlattım, şişme ateli anlattım, boyunluğu konuştuk, ket yeleği, baş, boyun ve pelvis eksenini ne yapmamanız lazım? Düzlemde tutmanız için bunu kullanıyoruz. Şu işte göbekten biraz daha pelvise yakın. Şunlar alttan geçiyor, pelvisten bağlanıyorlar arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Şöyle genel bir özet verdik. Bundan sonraki süreç dediğim gibi pazartesi ya da salı günleri normal öğrenimler ve ikinci öğretimler dahil olmak üzere tamamıyla tüm canlı yayınları izleyeceksiniz. Tüm canlı yayınları izleyeceksiniz. Yoklamayı canlı yayında alacağım. Kimse link geldi mi, link ne zaman gelecek, ne oldu gibi sorularla karşılaşmakta istemiyorum. Bilginize. Sormak istediğiniz bir şey varsa alayım. Yoksa hemen AHB1'e başlayalım. 18.30'da AHB1 diyelim. Hızlı gidelim biraz. AB2'yi de aradan çıkartalım. Yüz boyun travmalarını. Soru varsa bir dakika bekliyorum. Geldi mi? Ne oldu? Yapma ya. Oo. Anladım. Tamam. Tamam. Tamam başkanım, nasıl dersen. Tamam. Tamam kral. Tamam. Ya, yoksa ben geleyim alayım diyeceğim de sokağa çıkma kısıtlaması var ya. Aa, doğru öyle.
Tamam. Tamam başkan. Tamam, bir iş bitsin konuşuruz yine. Hadi. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, 18.30'da görüşürüz. Nevra başladığında haber verilir. Ben size ne dedim? YouTube'u ne yapıyorsunuz? Bildirimleri açıyorsunuz. Artık böyle temsilci üzerinden ders saatini çok fazla söylemiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar. YouTube'dan takip edeceksiniz. Bildirimlerinizi açacaksınız. Kendinize iyi bakın. 18.30'da görüşürüz.